Sayılı Belediye Kanunu'nun 20.
Alanya Belediye Meclisi Aylık Olağan Meclis Toplantısı gerçekleştirildi. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in raporlu olması nedeniyle meclise Kerim Aydoğan başkanlık etti. Alanya Kültür Merkezi'nde düzenlenen meclis toplantısına Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in raporlu olması nedeniyle Kerim Aydoğan başkanlık etti. Meclise MHP grubundan Tunahan Kasapoğlu, Fevzi Alaaddinoğlu, Emine Çalış, AK Parti grubundan Mehmet Şenli, İYİ Parti grubundan Didem Dim Özaltın, Hasan Can Kamburoğlu, Hacı Mevlüt Zavlak, Hasan Basar katılmadılar. Meclisi MHP İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan ile CHP İlçe Başkanı Coşkun Karadağ'da izlediler. Mecliste konuşan CHP Grup Sözcüsü Erkan Demirci, artan koronavirüs vakalarına dikkat çekerek çember daralıyor dedi.
Aylardır buradan koronavirüs salgını, maske, mesafe, hijyen vesaire sürekli kamuoyunu uyarmaya çalıştık. Ama görüyoruz ki iyiye giden bir şey yok. İlçemizde hasta sayısı sürekli artıyor. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek ve Alanya Belediye Başkanımız Sayın Adem Murat Yücel'le birlikte meclis üyelerimiz Didem Dim Özaltın, Fevzi Alaaddinoğlu, meclis üyemiz ve başkan yardımcımız Tunahan Kasapoğlu, Tamer Telli, Esat Yılmaz ve belediye çalışanımız Süleyman Şen'in Covid-19 testlerinin pozitif olduğu geçtiğimiz günlerde açıklandı. Öncelikle tüm hastalara ve çalışma arkadaşlarımıza grubum adına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hastalığın pik yaptığı dönemde çevremizde hiç kimsede Covid-19 vakasına rastlanmazken son dönemde çemberin iyice daraldığını ve en yakınımızdakilere kadar bu hastalığın yayıldığını üzülerek görüyoruz. Bir musibet bin nasihattan iyidir atasözümüzün kulağımıza küpe olması temennisiyle hem kendi sağlığımız hem yakınlarımızın sağlığı hem de toplum sağlığı açısından halkımızın bundan sonra temizlik, maske ve mesafe konularına maksimum seviyede uyması gerektiğini bir kez daha buradan hatırlatmak istiyorum.
Demirci ayrıca Antalya Büyükşehir Eski Başkanı Menderes Türel döneminde hizmete açılan ve son dönemde Muçev'e kiralanan Aydap'taki Aysultan Kadınlar Plajı'na da değinerek bakanlığın önceliği yerel yönetimlere vermesi gerektiğine dikkat çekti.
Burada geçtiğimiz ay kamuoyunu meşgul eden bir konuya da değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Sayın Menderes Türel döneminde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan 3 yıllığına kiralandıktan sonra yaklaşık 2 milyon TL maliyetle hizmete açılan Aydap'taki plaj, Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yeniden kiralanmak istenmiş ancak herhangi bir bilgilendirme dahi yapılmadan bakanlık kararıyla Muçev isimli vakfa ait bir şirkete 10 yıllığına kiraya verilmiştir. Mecliste temsil edilen tüm partilerin yerinden yönetim ilkesine itiraz etmeyeceğini düşünen birisi olarak bu tip kiralamalarda önceliğin yerel belediyeler olması gerektiğini, yerel belediyeler talepte bulunmazsa diğer yollara başvurulması gerektiğini düşünüyoruz ve bakanlığın da bu kararını tekrar değerlendireceğini umuyoruz.
İYİ Partili Fikret Arık meclisin hayırlı olmasını dilerken AK Parti Grup Sözcüsü Mehmet Ali Kiriş ise Alanya halkına koronavirüs konusunda uyarıda bulundu.
Korona testi pozitif çıkan Muhittin Böcek Beyefendi'ye, Adem Murat Yücel Beyefendi'ye, Meclis üyesi arkadaşlarımız Didem Din, Tunahan Kasapoğlu, Feyzi Alaaddinoğlu'na acil şifalar dileriz İYİ Parti grubu olarak. Diğer belediye çalışanlarımızın da bir an önce iyileşip görevlerinin başına dönmelerini temenni ederiz. Ben bugün fazla bir şey söylemeyeceğim. Hayırlı olsun.
Göründüğü üzere meclis ve belediye başkanımız dahil bazı meclis üyelerimiz bugün bizimle değil. Başkanımıza, meclis üyelerimize yaşadıkları hastalıktan dolayı geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor ve acil şifalar diliyoruz. İnşallah en kısa sürede görevlerinin başına ve normal hayatlarına dönmelerini bekliyoruz. Bu vesileyle hastanelerde, evlerinde tedavi gören tüm hastalarımıza ve vatandaşlarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Buradan tüm Alanya halkımıza bir mesajı tekrar etmek istiyoruz. Biliyoruz sıkıldık, sıcakta maske takmak daha zor ama hastalık sayısında kontrol edilebilir bir artış yaşıyoruz hala. Temizlik, maske, mesafeden oluşan üçlü tedbirleri asla gevşetmeden hayatımıza yeni düzene göre planlayalım ve bu tedbirlerden taviz vermeyelim.
MHP Grup Sözcüsü Mustafa Tuna da meclis öncesi Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel ile görüştüğünü belirterek durumunun iyi olduğunu söyledi.
Ben de kendim ve grubum adına başkanımıza geçmiş olsun diliyorum. Sağlık durumunun gayet iyi olduğunu sizlere de söylemek istiyorum. Az önce görüştüm. Bütün meclis üyesi, üyeler arkadaşlarımıza ve çalışma arkadaşlarına selamlarımı iletiyorum. Allah'ım acil şifalar versin. Bir an önce aramıza dönmesini bekliyoruz. Aynı zamanda tedavi gören diğer meclis üyesi ve arkadaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Bununla beraber Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e de geçmiş olsun diyor, acil şifalar diliyorum.
Kerim Aydoğan ise koronavirüs testi pozitif çıkanlara geçmiş olsun diyerek daha tedbirli ve dikkatli olunması gerektiğini belirtti.
Çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah iyi haberler aldık. Evde istirahate çekildi. Çok teşekkür ederiz. Yine aynı şekilde Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek Bey de hastanede tedavisi devam ediyor. Ona da acil şifalar diliyoruz. Yine aramızdan belediye meclis üyeleri, arkadaşlarımız Tunahan Bey, Didem Hanım ve Fevzi Bey süreci evlerinde geçiriyor. Yine belediye çalışanlarımız da süreci evlerinde geçiriyorlar bazı arkadaşlarımız. Yani bu şunu gösteriyor ki çember gittikçe daralıyor. Yani daha önce hiç Alanya'da bir tane vaka olmadığını görürken şimdi daha çok vaka görmeye başladık. O yüzden çok daha tedbirli olalım.
Ekibiyle birlikte görev yapmak üzere her bir mahalle için 6